Nasreddin Hoca ve Eşek. Bir gün Nasreddin Hoca pazardan eve dönerken eşeğiyle birlikte zor bir durumla karşılaştı. Eşeğiyle dar bir patikadan geçerken eşek bir çukura düştü. Hoca eşeğini çıkarmak için ne yapacağını düşünürken çevresindeki köylüler bir araya geldi. Köylüler hoca ile çukura düşen eşeği nasıl çıkaracaklarını tartışırken hoca sessizce düşünmeye başladı. Sonunda bir planı olduğunu söyleyerek köylülere işaret etti. Hoca eşeğin üzerine bir sürü saman atarak onu yavaşça yükseltmeye başladı. Köylüler hocanın planına hayran kaldılar ve samanları eşeğin üzerine atmaya başladılar. Ancak samanları eşeğin üzerine attıkça eşek daha da aşağıya kaymaya başladı. Köylüler şaşkınlıkla bakarken hoca sakin bir şekilde şöyle dedi. Arkadaşlar, böylece eşeği yukarı çıkaramayız. Bunun yerine samanları çukura dökün. Köylüler hocanın bu tuhaf talimatına şaşırdılar ama itaat ettiler. Samanları çukura döktüklerinde eşek samanların üzerinde yükseldi ve kendi başına çıkmayı başardı. Köylüler hocanın zekası karşısında hayranlıkla bakarken hoca onlara dönüp şöyle dedi. Arkadaşlar, bazen sorunları çözmek için olaylara farklı bir bakış açısıyla yaklaşmak gerekir. Zekice düşünmek her zaman işe yarar. Böylece Nasreddin Hoca'nın eşeğinin çukurdan çıkarılmasıyla ilgili akıllıca planı köylüler arasında hızla yayıldı ve hoca bir kez daha herkesin takdirini kazandı. Nasreddin Hoca ve Eşek. Bir gün Nasreddin Hoca eşeğiyle birlikte pazardan eve dönüyordu. Yolda eşekten inmeye karar verdi ve eşeğiyle birlikte yürümeye başladı. Yolda giderken bazı insanlar hocaya şaşkın gözlerle bakıyorlardı. Hoca onların merakına dayanamayıp birine sordu. Neden bu kadar şaşkınlıkla bakıyorsunuz? Adam, Hoca efendi, sizi eşeğe binerken görmeye alıştık. Bu sefer neden yürüyorsunuz? Dedi. Hoca gülümseyerek cevap verdi. Bazen değişiklik yapmak gerekir. Bugün eşeğim, yarın ben. Hayatımızda bazen farklılıklara ihtiyacımız olur. Adam hocanın bu cevabını anlayışla karşıladı ve yoluna devam etti. Ancak bir süre sonra başka bir grup insanla karşılaştılar. Bu sefer insanlar hocaya gülüyorlardı. Hoca onların neden güldüğünü sordu. Bir adam cevapladı. Hoca efendi, eşeğinizi yolda yürütmek yerine üzerine binin. Böylece hem daha az yorulursunuz hem de daha hızlı gidersiniz. Hoca gülerek cevap verdi. Sizin dediğiniz doğru olabilir. Ancak bazen ne yaparsanız yapın, insanlar yine de sizi eleştirirler. Önemli olan kendi doğrunuzu bulmak ve ona sadık kalmaktır. Ve böylece Nasreddin Hoca'nın eşeğiyle ilgili bu sıra dışı yolculuğu, insanların farklı bakış açılarına ve eleştirilere karşı nasıl başa çıkacağına dair bir öğütle son buldu.
Kanalıma abone olup masalımı beğenerek beni destekleyebilirsiniz. Bir dahaki masalda görüşmek üzere. Hoşça kalın.